Euzubillahimineşşeytanirracim. Değerli kardeşlerimize Afrika'dan selamünaleyküm. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Elhamdülillah şu anda bir gün kurban kesiyoruz ve ihtiyaç sahibi dağıtıyoruz, devam ediyoruz. KARDEŞDER Vekil Derneği olarak olmuş olduğumuz vekalet doğrultusunda hayırseverlerimiz Mustafa Demir sağlıkına kavuşması için kurban kesiyoruz ve ihtiyaç sahibi dağıtıyoruz, devam ediyoruz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Bismillah, tekbir. Olmuş olduğumuz vekalet doğrultusunda Bismillah adı çıkıl vekala. Maşallah, Allah razı olsun, Allah kabul etsin inşallah.
هو الموقع لابد إليه بأن ترجع لتراجع حفظك فاسترجع. صوت القراء يناديكم، صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم بكلام.